Şuraya git. Gel gelmiş oraya anneciğim.
Çatı. Hayır.
Hayır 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 böyle.
Anne.
Bir şey yok ki terliğim burada.
Terliklerini düzelt.
Ha. Dur ay. Barlas kalk oradan.
Aybars.
Gelelim o.
Aybars. Bir bana bak. Ne yapıyorsun? Parkta savaş çıktı. Küçükler ortada kaldı. Emsal Buğlem terliklerin tersini anneciğim. Düzelt. Bak bir şey söyleyeceğim. Dönüşümlü kayın. Ve öyle giderken düşerseniz ben bilmem.
Ben de üstün sayıyordum böyle.
Evet. Ama bak Barlas.
Aybars.
Barlas Gökhan Eymen geliyor şu an. Kay kay aşağı doğru.
Neredesin?
Salıncakta.
Ya nereye gideyim hadi bu bayaskıyı bırakıp.
Peki ama neden?
Çünkü
Tamam şu an kaymıyor. Sen git hadi Barlas. Biri kayarken sen geri çıkarsan düşersin aşkım.
Dur.
Birbirinize fırsat tanıyın.
Nereye lan senin terliklerin nerede?
Aybars senin ayakkabını yesinler. Aybars'ın minik ayakkabıları ve minik ayakları.
anne.
Barlas Bey. Hadi Eymen kay, ben seni çekiyorum.
Dede. Evet.
Terlikleri nereye çıkardı ya?
Kay anneciğim.
Evet benim.
Seren Hanım da orada çocukların başında. Seren Hanım çocuklarımızın bakıcısıdır kendisi. Kırgızistan'dan geldi.
Uy uy.
İsmini biz koyduk.
Annem hep bana bahçecidir.
Uy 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 uy.
Biraz değişik konuşuyor. Biz de anlamıyoruz daha. İşaret diliyle anlaşıyoruz şu an.
Barlas'ın terliklerini gören oldu mu?
Barlas Bey'in terlikleri kaybolmuş. Efendim.
Ben aşağı.
Gel bakalım.
Anne ben aşağı.
Nereye aşağı iniyorsun? Ben şuradakine. Evet Seren Hanım, beni anlıyor musunuz? <laughs> Evet değişik böyle. Hepimiz değişik karakterliyiz. Seren Hanım da Aybars da Barlas'ın annesi oluyor. Benim de eltim olur kendisi.
Buyurun. Ben de anne.
Gökhan Eymen. Yukarı mı çıkıyorsun? Çık bakalım. Yıllar sonra bu videoyu izleyince çocuklarımız diyecek ki annelerimiz ne kadar enerjikmiş ve ne kadar kafadanmış.
Anne ben de aşağı.
Sen ne yapıyorsun? Merdivenleri tavaf mı ediyorsun?
Evet.
Alo polis.
Tamam. <laughs>
Barlas'ın terlikleri kayboldu.
Evet şu an polisi arıyoruz.
Aa, dur iPhone'um da çıksın o zamanlar. Ay.
iPhone da çıksın istiyor. <laughs> iPhone 14.
Terlikleri nerede Barlas'ın? Mavili turunculu.
Kırmızı kaydıran oradaymış.
Biz Kültür Park'tayız.
Ben bilmiyorum.
Evet, Antalya'dayız şu an.
Kapatın ya.
Antalya'da yaşıyoruz. Evet, şu an bütün alarmlar verildi. Barlas Kırmızı Park'ın orada mıyız?
Parkın oradaymış.
Barlas'ın terlikleri aranıyor. Nerede gördünüz? Evet. Polis beyefendi nerede gördünüz? Gidiyor.
Gidiyor.
Bütün herkesi bence o bence kandırıyor. Polisi boşuna meşgul etmekten size ceza yazacağız Gökhan Eymen Bey. Buraya gelin.
Bir şey diyeceğim.
Evet. Söyle bakalım Cevdet.
Kaydıran oraya terliklerini bırakmış.
Evet. Ne oldu Barlas? Terlikler yok. Yoksa biraz önceki kedi senin terliklerini götürdü mü? <laughs> Kedi götürmüş olabilir mi Cevdet?
Kediyi sordum. Yo, olamaz çünkü.
Ah! Kedi sesi geliyor. <laughs> Bir yerden kedi sesi geliyor. Galiba terliklerin sahibi. Allah Allah.
Buldunuz mu?
Boyamadık.
Arabadan terlikle mi geldi, terliksiz mi bu arada?
Terlikli derdim ben şöyle eşek.
Sen kime eşol eşek diyorsun terbiyesiz çocuk?
Eşek.
Hayır, o şekil konuşulmaz, çok ayıp.
Selena
Efendim.
Tamam, hadi gelin bakalım bir şuraya hepiniz. Bir bay bay edin.
Anne ben onu bayıltırım.
Hadi. Bay bay edin.
Anne bayıltırım.
Balıkların orada. Cevdet sen de geç. Hadi bu anı olarak kalacak aşkım size. Geçin.
Anne.
Balıklarını kedi yakalamış Eymen.
Ne? Hangisi?
Bir bana bakın. Bay bay edin bakalım.
Barlas bay bay yap gülümse de.
Bye bye.
Bulem. Barlas hadi bakalım.
Görüşürüz.
Seren Hanım da geldi Aybars'la.
Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay yap. Bay bay yap. Bay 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 yap.
Anne eve git. Bye bye.
Evet, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Yok sesine.